Render ayarladığınız ışığı, uyguladığınız malzemeleri kullanarak sahnenin geometrisini çıkarır. Arka planda atmosfer gibi ortam ayarlarını bir görüntüye veya görüntü dizisine dönüştürür. Rendering a Start Max sayfasını açarak başlayalım. üç D S Max birçok farklı render'ı destekler. Bir oluşturma motoru tüm sahne bilgilerinizi, geometrinizi, malzemelerinizi, ışıklarınızı, kamera açılarınızı ve benzeri dikkate alır. Ardından render düğmesine tıklattığınızda tüm bu bilgileri görüntüye dönüştürür. Aydınlatma ile uğraşmadan önce aydınlatma ve renderlama birbiriyle yakından ilişkili olduğundan render ayarları iletişim kutusuna bakalım. Oluşturma ayarları iletişim kutusuna ana araç çubuğundan veya F on kısa yol tuşuna basılarak erişilebilir. Render iletişim kutusunda birden fazla panel vardır ve bunlar hangi render'ın etkin olduğuna bağlı olarak değişebilir. İletişim kutusunun üst kısmında işleme ayarları, hazır ayarlar ve renderlara hızlı erişim için bir dizi açılır menü bulunur. Bu ders için ortak sekmesine odaklanacağız. Burada bir aralık belirterek tek bir görüntü, tüm animasyon veya kısmi bir animasyon, yani ne oluşturmak istediğinizi tanımlarsınız. Çıktı boyutunu da tanımlayabilirsiniz. Varsayılan altı yüz kırk dört yüz seksen pikseldir. Ancak çeşitli hazır ayarlar arasından da seçim yapabilirsiniz. Örneğin H D T V size bin seksen ve yedi yüz yirmi piksel çıkış seçenekleri sunar. Özel bir sekiz yüz genişliği ayarlamak gibi bir değerde değişiklik yaparsanız, yükseklik geçerli görüntü en boy oranını korumak için otomatik olarak ayarlanır. Render'ı oluşturma grubu görüntünüzü diske kaydetmek istediğinizde bir çıktı dosyası belirlemenizi sağlar. Endüstri standartlarına göre birden fazla dosya türü arasından seçim yapabilirsiniz. Bunu genellikle her şey gerçekleştiğinde yaparsınız ve son bir render için hazır olursunuz. Kullanmak için bir dizi renderınız var. Bu oluşturuculara iletişim kutusunun üst kısmındaki açılır menüden erişebilirsiniz. Varsayılan Render Engine, Scanline Renderer olarak ayarlanmıştır. Üç ana üretim işleme motoru arasında Scanline Renderer, Art Renderer ve Arnold yer alıyor. Art Renderer, Scanline'dan daha güçlü ve çok daha doğru ve kısa sürede keşfedeceğiniz gibi mümkün olduğunda kullanılmalıdır. Şimdilik varsayılan Scanline Renderer etkin bırakın. Oluşturma ayarları iletişim kutusunu kapatır ve sahneyi oluşturmayı test etmek istediğinizde ana araç çubuğundaki üretim render simgesine veya F dokuz tuşuna basabilirsiniz.
Üretim render simgesi render kurulumu iletişim kutusunda ayarladığınız değerlerde etkin görüntü alanını oluşturur. Sonra bazı temel aydınlatma konseptlerine bir göz atalım. Her üç D S Max sahnesi varsayılan ışıklandırma ile gölgelendirilir veya oluşturulur. Varsayılan aydınlatma sahnede göremediğimiz tek bir ışıktan oluşur. Bir ışık oluşturduğunuzda varsayılan aydınlatma devre dışı bırakılır. Aydınlatma paneline üç D S Max'te bakarsanız üç ana kategori göreceksiniz. Fotometrik, Standart ve Arnold. Omni ve ışıklık gibi standart ışıklar yalnızca tarama hattı oluşturucu ile çalışır ve fotoğraf gerçekçiliği için çok uygun değildir. Çünkü standart ışıksal fiziksel yasalarına uymamaktadır. Tamamen izlenimci ya da çizgi film aydınlatmaları. Fotoğraf gerçekliğinde sonuçlar istiyorsanız diğer ışık kategorilerinden birini seçin. Arnold ışıkları adından da anlaşılacağı gibi yalnızca Arnold renderına oluşturulur. Şimdilik standart ışıklara bakalım. Ağırlıklı olarak üç türe odaklanacağız. Omni, Spot ve Direct. Bazen bir nokta ışığı olarak da adlandırılan Omni ışık, ampuller gibi her yöne ışınlar fırlatır. Bu nedenle tüm sahneyi aydınlatıyor ve yarattığı gölgeler uzaktaki konuma bağlı. Bir spot ışığı çok çeşitli bir ışık gibidir. Ancak aydınlatma aralığı bir el feneri gibi tanımladığınız bir koni tarafından kontrol edilir. Doğrudan yani direct ışık biraz daha farklıdır. Aydınlatma aralığının da kontrol edilebileceği bir spot ışığı gibidir. Bununla birlikte yaydığı ışınlar lazer ışını gibi her zaman birbirine paralel uzanır ve bu nedenle yayınlandığı gölgeler de paraleldir. Doğrudan ışığın amacı güneşi simüle etmektir. Güneşin uzayda bir nokta ışığı olduğunu varsayabiliriz. Ancak dünyaya olan uzaklığı nedeniyle bize ulaşan ışık hüzmeleri pratik olarak birbirine paralel olarak ilerliyor. Üç boyutlu bir sahnede güneşin benzetimini yapmak için sahnenin merkezinden doksan üç milyon mil uzakta olan çok yönlü bir ışık yerine direct bir ışık yerleştirmek daha kolaydır. Tek bir tıklatmayla bir omni ışığı, bir serbest nokta veya bir serbest doğrudan oluşturulur ve sonra hareket ettirilir. Bir tıklama veya sürükleme ile bir hedef nokta veya hedef doğrudan yerleştirilir ve daha sonra konumu ve yönü, ışığı veya hedefini hareket ettirerek kontrol edilir.
Perspektif görünümde gölgelendirme menüsünü standart yerine yüksek kalite olarak değiştirin ve istasyonun içini karanlık olarak göreceksiniz. Yüksek kalite gölgelendirme doğru aydınlatma konumunu, yoğunluğunu ve gölgeleri gösterir. Render paneli ve Lights'a gidin. Açılır menüden standardı seçin, doğrudan hedef olarak belirleyin. Ön görünümde sol üst köşeye bir yönlü ışık yerleştirin ve tren istasyonuna doğrudan sürükleyin. Üst görünümde taşı aracına geçin ve ışığı sol üst köşeye taşıyın. Değiştir paneline gidin. Yön parametrelerinde Hotspot Beam'i yedi yüz ve Fall Off Field'ı bin olarak değiştirin. Perspektif görünümünü seçmek için sağ tıklayın ve F dokuz tuşuna basarak render alın. Test görüntüsünün birçok sorunu var. Tek ışık sahneyi çok düzgün aydınlatıyor. Diğer bir sorun da toplam gölge eksikliğidir. Nesnelere sahnede yüzüyor gibi bir his verir. Yön ışığı seçiliyken değiştir paneline gidin. Burada diğerlerinin yanı sıra ışık yoğunluğu ve renginde ayarlamalar yapabilirsiniz. Işık yoğunluğunun endüstri standardı bir değerden ziyade bir çarpan değerine dayandığına dikkat edin. Yoğunluk, renk, zayıflatma bölümünde çarpan değerini iki olarak ayarlayın. Gölgeler seçeneğini etkinleştirin ve yeniden oluşturun. Render biraz daha iyi ama çok da fazla değil. Sahne daha parlak ancak ışık kaynağının karşısındaki tarafta son derece karanlık. Gölgeler görünüyor ama çok da doğru değiller. Varsayılan gölge haritaları seçeneği hızlı bir şekilde hesaplanır ve yumuşak gölgeler üretir. Ancak gölge haritaları yalnızca yaklaşık bölge projeksiyonunu göstermektedir. Gölgeler açılır listesinden ışın izlemeli gölgeleri seçin ve yeniden oluşturun.
Bu sefer gölgeler daha canlı ve daha doğru olacaktır. Bu sahnedeki karanlık alanları aydınlatmak için ek bir ışık kaynağı yerleştirmeniz gerekiyor. Üst görünümden sağ alt kısmına bir Omni Light oluşturun. Sol görüntü alanına gidin ve Omni ışığını istasyonun üzerine getirin. Değiştir paneli, yoğunluk, renk, zayıflama bölümüne gidin. Çarpanı sıfır nokta otuz beş olarak değiştirin. Render'ı tekrar alın. Gölgeler artık saf siyahtan oluşmuyor. Ancak sahne genel olarak da harika görünmüyor. Daha önce de belirtildiği gibi standart ışıklarla aydınlatma işlemi çok fazla tahmin gerektirir ve sonuçlar genellikle çok da doğru olmayacaktır. Işık pozisyonları ve yoğunluklarıyla denemeler yapın. Test çerçevelerini ilerlerken oluşturun. Beğendiğiniz aydınlatmaya sahip bir görüntünüz olduğunda bu görüntüyü kaydet düğmesini seçerek görüntü oluşturma çerçevesi penceresinden bir görüntü kaydedebilirsiniz. Bu bir Explorer penceresi getirir. Sonra dosyayı adlandırın ve kayıt türü açılır menüsünden görüntü biçimini seçin. Ardından kaydeti seçin. Bir sonraki derste fotometrik ışığa bakacağız.